Arkadaşlar ben şu anda territorial io diye bu oyun oynuyorum diyorum. Yani bu oyun sizlere çekebileceğim yeni bir içerik. Bu arada uzun zamandır video atamıyorum. Çünkü bilgisayarımız bazen bozuk oluyor. Yani arızalar oluyor. Bu arada da artık ben amaç koyuyorum. Amacımız 716 abone olmak. Bak neyse, şu yeşil binaya tıklıyorum ve oyuna başlıyorum. Diyorum. Herhangi bir yerlere basarak daha sonra orada bir kılıç işareti çıkıyor. Oradan atak yapıyorsun. Şu ana kadar yani oyunun direkt kralıyız. Şuralara boş topraklar, buralara direkt yığılıyorum ben.
Getirsene bir telefonu gene. Senin telefon.
Ben bir sürü bir böyle bir düşmanlarımız oluyor. Mesela arada şu kalmış. Şunu bir bakın böyle yapabiliyoruz. Oyunun özelliklerini daha sonra zorunda kaldığımda anlatacağım. Ama eğer kalmazsam da yani anlatmam. Hop baba şuradan Safevi diyesiye bak. Şuradaki gemi işaretinde gemi yollama. Şuradan hemen bir gemi yolluyorum. Güzel, İstanbul bizde. Evet, şuralara da saldıralım. Evet, Atina yakınlarında ele geçirdik. Ve evet, şununla bölüşürüz. Şu anda daha pek saldırma şeyi duymadım. Hemen Kıbrıs'a güzel bir gemi yollayalım. Sıradaki düşmanımız burada. Hemen hızlıca. Şu anda oyunun var ya. Yani şöyle diyebilirim, oyunun kralıyız. Harbiden yani. Ve şimdi şuralara da azıcık böyle bir saldırı yapıyoruz. Ama yalnız oyunun bizim dışında krallarımız da var. Bu sadece böyle bir şey, böyle bir ne bileyim. Bunlar çok basit oyuncular. Bunları hemen ben yok edebiliyorum. Evet, bakın. Mesela Pomerya. Görüyorsunuz. Onu yok ediyorum. Şimdi bir de birazcık Delhi Sultanlığı'na dalalım. Şuna da dalalım. Şu anda bakın bizden güçlü olan var mı? Var mı? Neyse şuralara da dalalım. Şu Gaza Empire. Evet. Şu Ayutthaya Kingdom'a da dalalım. Hemen. Evet, şu anda fazla bir saldırma gereği duymuyorum. Şuna bir dalalım. Arkadan yavaştan. Amacımız burada dünyayı ele geçirip oyunu kazanmak bu arada. Da şuradan şunu da eleyelim. Diyelim. Ben şu anda yani kapladığımız hacime göre bayağı bir askeri personelimiz var. Yani şunun kapladığı hacime bakın ama asker sayısına bakın.
Tabii ki bizimki birazcık daha büyük ama yine de yani kapladığı hacime göre asker sayısı bayağı az. Şuralardan hemen dalalım. Tamam. Güzel ya, fazla bir şeye gerek yok ama şu yan tarafı almamız lazım. Evet. Dur, oraya ben girecektim ya. Tüh. Hemen şuraya neyse bir gemi yollayalım. Belki azıcık bir şey de alırız. Evet, aldık da. Bakın şu İspanya taraflarını direkt ele geçirmemiz lazım. Sadece İspanya değil, diğer tarafları da ele geçirdik. Neyse şurayı da toparlayalım. Valla fazla şu anda yani böyle bir toprak almaya gerek yok. Biz de savaş ilan eden tüm topraklarını alacağız ama birazcık da yani dikkatli oynayalım. Sağa sola direkt direkt saldırmayalım. Yani sonuçta bir anda böyle bir oyuncu bir anda harekat düzenleyebilir. Hangisinin gemisi daha hızlıysa o ele geçirecek toprağı. He? Tamamdır, şu anda tüm Afrika'yı ele geçirdik. Şimdi de şu Hindistan yakınlarına dalıyoruz. Evet, haydi bakalım. Orada küçük bir direnme yaşadık. Evet, şu anda birazcık daha ağır yaralar vermeye çalışıyoruz. Yalnız bu defa oyunun kralı olduk. Çünkü asker sevkiyatlarımız bayağı bir arttı. Bu arada şu griler var ya, siz izlerken sinirlenmeyin oraları niye almadınız diye. Bakın ben gerek duymuyorum çünkü. Neden? Çünkü orada bir yaşam belirtisi yok. Bizim amacımız burada kabileleri ele geçirmek. Neyse şurayı da alalım. Orada küçük bir şeydi zaten. Orayı liman amaçlı kullanmışlar. Şuraları da ele geçirelim. Şurada bir tane ada var. Oraya hemen bir gemi. Oraya bir üst satın aldım. Tamam, şuraya da bir gemi yollayacağım. Evet, bir tane daha aldım. Oo. Çok kötü dalıyor. Harbiden ama yani benim gücüm bilmiyor şu anda. O şöyle bir tane gemi. Var ya, inanılmaz bir gemi sevkiyatı yapacağım. Şuraya bir tane gemi yollayalım. Bakın ala ala gidiyorum. Çünkü yani buradan askeri üsleri öyle kafamıza göre alırsak. Oho, bizim çok işimiz var. Yakınlaşa yakınlaşa gideceğim ki gemilerimizi daha çabuk iletelim.
Dedim şuraya hemen ben köşelerden yapıyorum ben bir de. Genellikle. Şuradan hemen bir tane gemi. Şuradan hemen biz kılıçla şurayı alalım. Şurayı alalım. Heh, tamam, şu ada gitti. Şuradan şuraya. Buradan buraya bir tane. Heh, aynen. Şimdi şurayı aldık. Şuraya bir tane. Ordu. Valla fazla böyle bir küçük küçük alanlar elde etmeye çalışıyorum ama yani böyle bir yani ne amacımız da birazcık böyle bir dediğim gibi orada yaşam belirtisi yok. Oraları almamıza gerek yok ama daha hızlı gemi yollayabilmemiz için üste satın almamız lazım. Mesela şu ada. Da, yani küçük bir ada yaşam olmasaydı küçücük bir ada gibi duruyor olabilirdi ama yani ne onun karşısında bakın böyle devasa diyemem de bir tane toprak parçası var. Ona da eğer onu almasaydık çok uzaktan gemi yollayacaktık. Bakın mesela buralarda üs yok. Yok yani. Yani bu yüzden gemi de uzun sürerek geliyor. Neyse. Hadi bir tane gemi, bir tane. Heh, az kaldı gücü. Bakın o kadar çok orduya diye böyle bir yatırım yapıyor ki yani. Artık gücü de düştü. Bakın burada da bayağı bir oyuncu eledik. Bu arada şuradan yavaştan bana da almışlar. Şu Avustralya ile uğraşırken bayağı bir yani böyle bir toprak kaybedilme yaşamışız. Neyse, inanılmaz bir gemi yapacağım. Her tarafa gemisi. Yani şöyle hemen. Hatta hafiften atağa geçsinler yani bir sürü gemi. O kadar çok gemi yollayacağım ki yani. Milyon tane gemi yollayacağım yani. Çünkü bu Antarktika'yı ele geçirmek gerçekten çok zor olacak. Evet, gemiler yaklaşıyor. Evet. Evet, evet, evet. Hadi, hadi. Yalnız şunu arttırdığımızda da benim anladığıma göre ne kadar askerle gideceğimizi yapıyor. Ama tamamını seçmemeliyiz. Çünkü yani askerimiz azalıyor. Evet, yavaştan siz şöyle bir dalmaya başlayın. Oo, oo, çok tehlikeli. Görenler varsa vallahi yani ne tebrikler. Şuraya hemen hızlıca bir gemi göndereyim.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu kadar yeterli sanırım. Şuraya da bir tane gemi yollayalım hızlıca. Ama orada gemileri ilk önce ulaşsın çünkü bayağı fazla bir gemi yapmışız. Gemiler de bu arada böyle bir ev yani hız yavaş da değil ha, çok hızlı geliyorlar. Yavaştan Güney Amerika'ya dalmaya başlayın. Bu arada bunlar nasıl bir durdurma yapıyor? Benim gücümün dörtte biri bile değiller. Bunlar nasıl bu kadar hızlı durdurma yapıyor? Bak bir de Güney Amerika'ya dalıyor. Bak bak. Şuradan hemen Meksika tarafına dalalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burayı düşüreceğiz. Evet. Valla buralar normal adalar ama adam beyaz renkte olduğu için yani başka adalara da sığınabiliyor. Bayağı avantajlı. Yok. Başka adada yok. O zaman şuraya hemen ben bir tane gemi. Ben şundan korkuyorum. Başka böyle bir eleyemediğim bir devlet varsa o bana lan ben bununla uğraşırken bir anda arkadan da dalmasın. Çünkü ben çoğu ordumu buraya yatırıyorum. Yedi dümene karşı savaşamam ki. Evet, şuraya. Bir şuraya. Bir buraya. Heh, tamam. İyice elemeye başladık. Şuraya bir tane green off. İki tane gemi yollayalım. Yeter herhalde. Şu Birleşik Krallığı da elesek. Liga Federal. Orası Birleşik Krallık ya, ben bölgelere göre söylüyorum. Valla varsa da yani aha şurada bir tane yani birazcık böyle bir Endonezya, birazcık Tanzanya, baya böyle bir ne bileyim böyle bir orman haritası gibi ya, orman. Neyse şu anda her tarafa aday olacağım.
Evet güzel. Çok fena ada yapıyoruz. Bak bir de burada güçlenmeye çalış. Senin gücün ne, şeyin ne? Vallahi biz kazandık bence. Ama oyun izin vermiyor. Ben gene bir kontrol edeceğim de. Diyeceğim de. Ha. Ha. Hemen şuraya iki tane gemi. Hemen şuraya birkaç tane gemi. Yok, buradan gemi sevkiyatı yok. Ya gemi sevkiyatı yapamıyorum. Yok artık. Neyse şuraya bir gemi sevkiyatlarımız bir gelsin. Ama yalnız aramızda da kaç kilometre mesafe var maşallah. Allah yani gemi buradan gelecek de oraya gidecek de biz orayı alacağız da. Net saatler sürer. Bak bir de hasar veriyor. Orada durması yetmiyormuş gibi bir de hasar veriyor. Hıh. Şuradan azıcık eleyelim şunu. Her taraftan atmamız lazım yalnız. Çabuk şuraya bir tane gemi. Artık yalnız ama video süresi de bayağı uzun oldu. Ama mecbur yani. Şuraya da son kez. Kaç tane? Değil. Biraz yani fena bir güç. Vay vay vay. Hoş geldin yeni dünya. Bak bir de buralarda güç kazanıyor. Ben de son olarak şuraya bir tane gemi yolluyorum. Zaten video da çok uzun oldu. Bunu bitiremezsek de yani ne yapalım? Video bayağı uzun olacak. Şurada birazcık daha. Hadi gidiyor. Oyunu niye kazanmadık? Bak. Vallahi ben şu anda herkesi eledim. Yani kalmadı hiçbir şey.
Doğru düzgün devlet kalmadı ki. Vallahi yok, burada hata var. Ben kabul etmiyorum. Diyorum nerede? Bir dakika, ben bir arayacağım. Buldum ben. Şuradan bir sürü devlet şuradan saldırıyorlar. Bir sürü gemi yolluyorlardı, ben fark ettim. Birazcık daha Antarktika taraflarında arama yapacağım yalnız. Tek bir çizgi de tek bir nokta devlet oluyor. Şuraya bas. Arkadaşlar buldum. Bak bir de burada bana saldırı yapıyor. Heh, tamam. Tamam, ben tekrar bir devlet arıyorum. Şu an şuraya basınca çıkıyormuş. Bakın buradan da bir tane birisi saldırıyor. Evet, şunu da eledik. Liga Federal. Bunu da ben nerede tek toprağı var diyordum. Hala eleyemedik. Burada toprak kasıyor. Ya ama bak en sinir bozucu şey bir tane oyuncunun adası olması. Var ya, siz bunu deneyin. Bakın kriz geçirirsiniz.
Buna gönder.
Evet, burada bir tane daha devlet var. Bunu da hemen eleyelim. Diyelim. Daha başka var mı? Onlara bakıyorum. Aynen yok. Kazandık ama kazanma ekranı çıkmadı. Ne? Aa, burada bir sürü oyuncu var. Pek çok devleti eledik de belli ki birini elemedik. Ben bir sona kadar gidiyorum.
Herkes sıfır.
Arkadaşlar bu bir sanırım böyle bir oyun bana nedense Victoria'sı çıkartmadı. Normalde burada Victoria'sı çıkacaktı. Ben ondan birazcık böyle bir tedirgin oldum. Normalde başka devlet kalmadı. Bunun dışında bitti. Kazandık. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.